Selamun aleyküm. Ne zamandır video atmıyordum, atayım dedim. Çok sıkıldım. Acaba şöyle yapabiliyoruz mu lan? Ah. Yok, olmuyor. Neyse. Ah. Dön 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 dön. Şimdi biraz önceki gibi nereye gitsem? Normal. Dolaşayım ya. Aha. Burada sokaklar fazlaca dar. Arkadaşlar durmak zorunda kaldım. Çünkü gazetenin üstünde köpek veya kedi bir şey yapmış. Allah. Ne oluyor? Normalde yokuşları ikinci viteste çıkarım. Birinci viteste çıkayım dedim. Daha zor oldu. Neden oldu ben de anlamadım. Biliyorsanız yorumlara yazın. Acaba alıştığım için mi? <sighs> Of. Bas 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 bas. Ya ama bak video çekiyorum. Niye bölüyorsunuz ya? Lan her taraftan araba geliyor. Videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Bu ne ya? O plaka ne? O plaka? Adama yetişebilsem plakayı göreceğim de. 35 S 8300. 35 S 8300. Ama yapmayın bunu.
Bip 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 bip. O ne lan öyle? Arkadaşlar ben şimdi YouTube'a bir video attım. Ya Google'dan oyun indirmeden oyun oynayacaktım. Oynadım tamam. Sonra bir iki gün geçti. Kanala girdim bakıyorum. Kaç görüntülenme almış falan. Lan oğlum bir baktım video talep hakkı yemiş. Oğlum benim tek yapmak istediğim şey yardımcı olmaktı. Ya şansıma bak ya. Gerçekten şansıma bak ya. Nereye gitsem araba geliyor. Zaten çok da sıkılıyorum. Araba geldiğinde de daralıyorum. Oha. Ya insan gibi geliyor. Arkamda adamlar konvoy yapıyor ya. Ya birader biraz iyi bir video çekemeyecek miyim? Adamlar arkamdan konvoy yapıyor ya. Neyse. Of. Ne yapayım ya? Dön dön geri dön Allah aşkına geri dön. Oh, Honda kes ya. Honda'yı kes. İnşallah yine araba gelmez. Neyse. Oho, oğlum vallahi bak çok sinir ediyorlar adam. Dön dön ya dön Allah aşkına. Arabalardan kaçıyorum, arabalar bana doğru geliyor. Nasıl bir şey? İnşallah bir daha önüme araba çıkmayacak. Arabalardan kaçıyorum, arabalar üstüme geliyor. Normalde ben buradan hep geçiyorum. Hiç araba olmaz. Aman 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 aman. Arabanın E'si yok. A'sı yok arabanın.
Şu park edilen arabalar bile olmuyor. Peugeot 3008, Peugeot 3008. Canım çok sıkılıyor, canım çok sıkılıyor. Altında Volkswagen. Ford, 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 Ford. Ford, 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 Ford. Abi Ford'un en sevdiğim modeli Jeep yani. Hayır pardon. 4x4 abi. En iyisi ya. Rahat kafa sakin. Vallahi var ya. O. Volkswagen, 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 Volkswagen. Hadi çekelim.
Hangisini gidelim?
Ya. Bak. Ben gelirken burası böyle değildi ama ya. Geri dönmek istemiyorum. Caddeye çıkıyor. Döneceğim. Ya öyle bir trafik var ki. Anlatamam. Çok sinir bozucu zaten. Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen. Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen. Hadi gidi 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 gidi. Of be. Volkswagen, Volkswagen. Tümseklerden geçerken aklıma Volkswagen geliyor ya. Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen.
Volkswagen, Volkswagen, Vos, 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 Vos. Volkswagen, Volkswagen. Vos, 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 Vos. Yoruldum ya. Neyse. Bugünlük videoda bu kadar olsun. Arkadaşlar, bu video için sizden bir 50-100 like bekliyorum. Hadi Allah'a emanet.